Bu çantada yıldız, şah, müstehsen neylerin dışında la akort, mansur ney, si akort, kız ney, re akort, süpürde ney, mi akort, bolahenk ney var. Beş ses diye geçer Türk müziğinde. Dört ses diye geçer kız ney. Bir ses diye geçer süpürde ney. Yerinden diye geçer bolahenk ney. Nısfiye denir. Nısfiye de ara e, olarak geçiyor. Aslında şöyle, e, bu neyin evvelden üflendiği hali sanıyorum bir metrenin üstünde ya da üflenilmediği için onun nısfiyesi e, yapılıyor ve bu boyutlarda oluyor. Eşlikli çalan, yani e, sazendelerle, orkestrayla toplu şekilde icra edenler için o tonlara uyabilmesi için böyle farklı neylere ihtiyaç duyuluyor. Çünkü transpoze dediğimiz e, uygulama bizim neyimizde maalesef yok. Var ise de çok zor. Sahnede bir eseri icra ederken o riske girilmeyeceği için yanımızdaki enstrümanlar soliste hangi tonla eşlik ediyorsa hemen mi ise mi, re ise re, enstrüman değiştirerek sanatçıya, soliste eşlik edilir.